Kesinlikle fırsatçılık.
Ete gelen zamların ardı arkası kesilmiyor. Öyle ki son 15 gün içerisinde ete iki defa zam geldi.
Son 2 hafta içinde bir %20 artış yapıldı da yani.
Son 2 hafta içerisinde gelen zamla birlikte etin kilo fiyatı ciddi oranda arttı.
Evet, böylelikle gelen zamlarla birlikte kıymalık etin kilosu 430 lira olmuş oldu.
Et fiyatlarımız şu an dana etinin kilosu kuşbaşı 480 lira. Normal kıymalık etimiz 430 lira kilosu.
Üstelik sadece et değil, sakatat ürünlerine de zam geldi.
Sakatata da bir %30, %35 bandında tekrar bir zam geldi 2 hafta içinde.
Ramazan ayında et fiyatlarına bir zam daha bekleniyor. Kasapların tahminine göre 1 kilo kıymanın 550 lira olacağı düşünülüyor.
Ramazana girmeden, Ramazan ayı başlamadan bir zam bekleniyor zaten. Her sene olduğu gibi. 550 bandında kuşbaşının kilosunu bekliyoruz şu an.
Ramazan'da 500'ü bekliyoruz.
Vatandaşa göre ete gelen bu zamlar tamamen fırsatçılık.
Evet, fırsatçılık insanın kalbinde.
430 lira 500 liranın olacağını söylüyorlar. Yani Ramazan mübarek ya, mübarek gün. Ya ben mesela şöyle bir kıyaslama yapıyorum. Yılbaşında her şeye indirim yapıyorlar mesela. Ya şöyle indirim böyle. Ramazan'da niye bu fırsatçılığı yapıyoruz kardeşim?
Tabii hayır ayı. Nasıl hayır ayıysa.
Fırsatçılık efendim, fırsatçılık.
Kasaplara göre ise zamların sebebi dolar.
Sebebini dövize bağlıyorlar. Dolar endeksli. Yani besici yemi dolar üzerinden aldığı için dolar yükseldiği zaman mecbur elindeki mala zam yapıyor.
Nakliyesi şu bu derken fiyatlar yükseliyor haliyle.